Penguenadam ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert ve yanımda gene her zamanki gibi Sinan, Buğra ve Enes var. Dipnot geçiyorum. İzleyeceğiniz bu bölüm bir önceki bölümün devamıdır. Yarıya bölmek zorunda kaldım bölümü. Özür dilerim. Neyse hadi videoya geçelim. Ben 402 nasıl vurmayı becermişim? Yani nasıl denk getirmişim onu?
Bilmiyorum.
Herhalde random sıkarken dedi, "A, mermi bitti, 2 yiyeyim."
Ben bir tane pompalı sıktım, 400 vurdum zaten.
demiş herhalde yani.
6 tanesini ben almışım. Utanın lan kendiniz. Beyler. Sinan kendine bas, sonra şuradakini bir daha al.
Tamam.
Şuradakini de al. Oğlum burada bir tane boşta kaldı.
Yani şimdi
Öldürücüyü bırakıp canı alıyorum ben ya.
Yeniden doğurucu.
Canlandırıcıyı bırak.
Ben alayım.
Tamam.
Kit al.
Şurada.
Biri kit var mı? Tamam. Bir kişi bana kit basacak abi. Gerçi yok, bende şey var.
Bende var ki.
Adrenalin var. Adrenalin var bende.
Kit bas, şuradakini al. Enes git kit bas, şuradakini, şuradaki kiti al.
Yo yo. Olabilir, mantıklı. Domuz adam var bu arada. Koşarak. Enderman de var. Sağımızda Enderman var.
Solumda adam geliyor.
Gidelim. Amına koy.
Bana vurdu.
A, çok yanlış sıktım. Çok yanlış sıktım.
Hadi
Hadi ya, bana
<unintelligible>
gel
oturdu amına kodum bombası.
Hadi düğününde halay çekelim.
Nereden gidiyorduk lan burada?
Buradan bir yerden gidiyorduk. Gelin. Selamun aleyküm.
Ben gerici müzik çalmaya başladı.
Hello. Hello.
Neden bilmiyorum. Tank geliyor. Tank geliyor. Hem de normal gelmiyor.
Nereden geliyor?
Koşarak geliyor.
Abi ne zamandan beri koşuyor?
Aha! Nasıl hızlı lan? Sinan'la oyun girdiğimizi hatırlayan var mı?
Boost basmış bu orospu çocuğu. Orospu çocuğu boost basmış.
Beyler Sinan'la oyun girdik. Beyler oyunu Sinan'la girdik.
Sikeceğim artık şu bombayı bir bırak bırak. Can bırakmadım ben de.
Hayır.
Orospu çocuğu zombiden değil senden dayak yiyorum ben.
Oyuna Sinan'la girmişsindir. O sırada tank. Everybody man.
Everybody.
Lan zombiler bende sudan nasıl hızlı koşabilir ya? Ya bir sal orospu çocuğu. Ya götümü kollayan bir kişi bile yok amına koyayım. Tek başıma burada.
Buradan gidilmiyor mu? Doğru. He, buradan gidiliyordu.
Allah rızası için bir kişi geri dönecek mi? Bir kişi, bir Allah'ın kişisi, bir orospu çocuğu geri dönmeyecek mi?
Oha, ne oluyor lan?
30 canım kaldı amına koyayım. Eyvallah.
Onun dört ayağının üzerinde koşma. Amına kodumun Slenderman.
Kardeşim altı üstü içki içtik yani. Ne bu tantana amına koyayım?
Oğlum Sinan, Buğra, kardeşim siz bizde değil misiniz amına koyayım?
Yok.
Sizdeyiz de ben etrafa bak.
Seni zaten artık siklemiyorum bile. Düşsen umurumda olmayacaksın. Açılmıyor niye?
Aa, can.
Kanka magic kit var. Magic kit var.
Can.
A, T-pose veriyorum lan.
Puh amına.
Sorgulama.
Var Sinan, fenerini kapat.
Ha, içeride var.
Bu uyarıyı yapmazsam gözüne ışık tutuyorsun çünkü. Bazen yapmama rağmen tutuyorsun.
Örümcek fake attı kanka bana.
Hem de nasıl var ya.
Ne yapıyorsun abla? Abla ne yapıyorsun?
Gene çıldırttın ya.
<laughs> Abla ne yapıyorsun?
Oğlum cadıyı sana kilitlenince cadı çıldırıyor lan.
Tek attı orospu çocuğu. Biri kit bastı bana.
Enderman var. Ben basayım. Ne dersin?
Sinan'ın suçuydu, Sinan bas.
Abi adam etrafında iki tur attı, en sonunda beni buldu.
Ya ben bir yapmadım ki.
Allah'ım çıldırıyorum. <laughs> Vallahi bu çocuk bizimle değil, farklı bir yerde ya.
Ben başka bir yerde yaşıyorum.
Asit tükürdü orospu çocuğu.
Gelin beyler.
Kim açtı o kapıyı? Amına.
Ben. Ne oluyor lan? Kapımı bak oldu.
Savunacağız. Savunacağız. Kapıya çıkmayın. Kapıdan inin. O kapıdan inin dememe rağmen kapıdan geçen hangi orospu çocuğu? Dayı siktir git amına koyayım. Yolumu blokladın. Tava buldum. Kim ister tava? Yumurta yaparız.
İstemem falan.
Ya kimisin lan sen? Niye öyle yürüyorsun İbne?
Mermim yok. Harbi diyorum mermim yok.
Ne yapıyorsun şimdi? Jackie geldi bu sefer. Ya testereye vurma bana. Testere vurma.
Ne testeresi oğlum?
Hah amına kodumun şeyi ya. Takım elbise giyip gelmem gerekiyormuş görevi.
Abi video çektiğimin farkındasın değil mi?
Esat da geldi.
O bizimle değil kardeşim.
Tam oldu.
Lan Valorant bozulmuş lan.
<chuckles>
Ya İsmail de
Oğlum
Nasıl?
geldi, çok güzel oldu.
saat 6 oldu değil mi? 6'yı geçti, bozulur oğlum. Ben dedim ya 6'dan sabah 10'a kadar.
La, la yok la la yok la, ondan alakalı değil la.
Ne?
Niye bozuluyor ki?
Oyunda bir tane ayarda kanka arayüz var ya, bu EQ'ların gösterdiği yer canını falan. Orayı kapatınca ayarlardan kör olmuyormuş karakterler hiç kör atan bir karaktere karşı.
Oha. Yapalım.
Bak attım sana.
Enes merdivene çık Enes.
Neyse.
Gel.
Şeye attım la, yorumu kopyaladım.
Yürü.
Ha.
Ben de şurası Allah'ın sesini kısayım.
Ben de diyorum kör atınca niye kör olmuyoruz bu çocuklara?
Oğlum sen kör atmıyorsun ki.
Spade'in körü var oğlum.
Fade'in körü var evet. Tamam.
Sinan'dan kurtulduk, şimdi de Mert'e tutulduk ya.
Niye?
Cadıyı salın artık.
Lan geçen en sonuncusunu ben vurmadım. Mert vurdu. Yine bana sayıldı ya.
Onu diyorum ya.
Tamam güncelle.
Sinan'dan kurtulduk, Mert'e bulaştık dedim ya la.
Durun bir şey merak ettim. Siktirin bir gidin. Kaç tane gidecekler?
Kanka ben bir kısmını çok saçma bir yere göndermiş olabilirim.
Kanka bir kısmı benle gitmedi. Benim attığım yere gitmedi.
İşte ben o bir kısmını almış olabilirim az önce.
Beyler niye oradan geçtiniz?
Bilmiyorum ki, buradan gidesim geldi.
Orta tek bir adam var.
Koşun. Sabit duranı sikiyorlarmış, öyle dediler.
Sabit duranı da zaten bloklamaya başlıyorlar.
Nereden gidiyoruz? Sağ sol. Bina. Ben binaya girmeyi tercih ettim.
Ya oğlum bomba atmasın ya.
Binadan değilmiş. Binadan değilmiş.
Aa, beni kurtaracaksınız mı?
Kollayayım.
Arkada kalanı kurt kapar misali gittim ben ya.
İkisi de bomba attı ya la. Ha, mermi var, mermi mermi.
Oğlum Valorant SSD'de kuruluyor. Güncellemeyi bir başlattım amına koyayım şey drop yiyorum.
Charger'a fake attım ama.
Götüme girdi bacaklarım. İmdat. Ya oğlum.
Spider'a roket attım.
Bir durun da can basayım.
Bence Mert'le Buğra arasında bir akrabalık var.
<laughs>
<laughs> Niye?
Olabilir.
Olabilir.
Ha, İkisi de neyse.
Ya orası bir şey.
Ve sesli konuşan arkadaşlarım.
İkisi de salak amına.
Heh, bir de o.
Sizin kadar değiliz amına kodum. Ona şükür diyoruz.
Söylemeniz de ayrı bir manyaklık anasını satayım.
Abi.
Hayatta ne başardın? Amına kodumun Mert'e.
Sen ne başardın?
Sen ne başardın?
Çok şey. Kanka çok şey başardım.
Sen ne başardın?
Çok şey başardım.
<laughs>
Amına koydum. Şu an mesela içinde bulunduğun sunucuyu başardım. Bir sürü sporda işte derecelerim var amına koyayım. Bir yerlere geldim, çalışıyorum, para kazanıyorum.
Sikimizde mi peki? Hayır.
Kardeşim ne ben de bir yerlere geldim, kazandım.
Bunlar bana bir fayda sağladı mı?
Ne ben de istesem gitsem kafede çalışırım. Ne yani, hayır.
Banlısın.
Beyler tank gelecek 5 tane, hatırladınız.
Hayır de.
O Sinan'la oynadığımız içindi kanka.
Hayır.
Ben oynadığımda en son 3 tane geldiydi. <laughs>
Onu nereden geçiyoruz bu arada onu bilmiyorum da. Ha, buldum.
Beyler mermiyi unutmayın ha.
Ali sen ne inanıyorsun bunlara?
Ha ben GTA 5 oynuyorum lan.
Kanka, Infinite ammo var, Infinite ammo var fakat hani mermi bol bol var da şöyle bir sıkıntı var.
Mermiyle cam paketlerini falan.
Biz bol değiliz. Enes, anan
Beyler başlatıyorum, hazır mısınız?
Dur dur dur.
ben basmadım mı oğlum ona?
Yanıt ver.
Mücevherciye gidelim.
Oğlum dakika bir gol bir Enes'i Hunter yakaladı lan.
Splinter kustu.
Beyler, beyler ayrı takılmayın, ayrı takılmayın. Bir arada durun.
Oğlum benim gördüğümle senin videoda olan çok farklı olduğu için ikisini böyle izliyorum. Ulan diyorum ben burada böyle can çekişiyordum diyorum. Bu Minecraft zombilerini pata pata öldürüyor diyorum ya.
<laughs>
O kadar belli oluyor ki.
Peki benim etiketlediğim şeyi gördüm yorumu.
Ne etiketledin? Ha, acı çekişme sahnelerimizi mi?
Evet.
Evet. Şu an olduğu gibi kardeşim.
Yok be, burada daha fazla acı çekiyorduk. Normalde şimdiye kafamıza 2 tane tank gelmişti.
Enderman var.
Üzgünüm. Ben de enfekteler öyle özel bir şekilde görünmediği için ayırt edemiyorum.
Ya Enderman var diyorsam kanka bil ki dilci var.
Charger bana! Ya onu biliyorum. Onu anladık artık da yani ben onu görmüyorum işte.
Geliyor mu hala?
Tank geliyor. Aa! Çatıda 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 geldi.
Oo.
Çatıdan geliyor adam, önce blok attı, selamun aleyküm dedi, şimdi de geliyor.
Gelsin.
Nereden geliyor?
Beyler, beyler.
Beyler kafama taş yedim.
Beyler.
Onu ben tuturum.
Ben
Enes
Heh, tamam.
tanka sıkıyorum.
git kurtar onu. Kafama taş yedim.
Lan. Boşa gitti.
Bekle bekle, bir 2-3 tane daha gelir. Ben bir şarjı alıp geliyorum. Mermi alıp geliyorum.
Ben de.
Enderman var, o Enderman'ı öldürsenize.
Ha.
Hadi.
Enderman Sinan'ı çekti.
Böyle beni aldı götürdü.
Geliyorlar, geliyorlar. Siz niye geldiniz? Buna kuluklarım.
Hep beraber.
Mermi alacağım.
Evet, ikinci dalga.
Var mı efendim mermi?
Enes arkana bak.
Ya çatıdan yağıyorlar. Yağmur değilsiniz siz. Amınıza koduklarım.
<laughs> Yağmur değilsiniz amına.
Hunter.
Bana vuruyorsun bana.
Yok la, Hunter'a vurdum.
Sinan mal gibi ilerlemek yerine orada öyle duruyor abi. Çok akıllı yemin ediyorum ya.
Gel.
Kanka ben geliyorum kafama kafama sıkıyorsunuz.
Adamlar niye GTA 5'e parkur koymuş ya?
Ulan orospu, götüme götüme bomba atıyorsun, bir şey demiyorum. <laughs> Ben geliyorum kafama kafama
Bu
Kardeşim
sıkıyorsunuz diyorsun
açılacak mı artık ya?
tank neden sana tank sana girmiş.
ya.
Bu arada ilk defa yaşanan bir şey oldu.
Gel lan.
Bir tane tank geldi şu ana kadar.
<laughs> Aynen var arada. Bir bölümde bir tank geldi, hayret.
<laughs> Hayret. En son 6 tane geldiydi. 5-6 tane böyle. Hatta bir tanesini bitiriyorlar.
Kanka şuna bak. Hepsi aynı yerden respawn olup atladı aşağı. Bok çuvalı gibi ya.
Reload atacağım, reload atacağım.
Beyler çatıdan yağıyorlar. Elraenn abi yayın açmış.
<laughs> Elraenn yayını açmış. Hücum.
Kuruk leblebi ya. Adam böyle ya, harbi iyi ya.
Ne bu arada? Ne bu arada kuruk dedi. Telif yememiz yok mu peki amına koyayım bir?
Geliyor. Olur.
Kuruk leblebi hatta.
He.
Geliyor mu?
O ne lan Charger?
Oo.
Ananı sikeyim. <laughs>
<laughs> Amele sümüğü gibi ikiniz de yapıştırdığını gördüm. Tank.
Abi ikimizi de mi aldı lan?
Arkada tank.
Evet. Aa, selam Eda.
Evet, ikinci ne zaman gelir diyordum. Geldi o da.
Ama gariptir yani şu an 5-6 tane gelmesi gerekiyordu lan.
Gördüm. Öldü.
Değil mi? Ardı ardına.
Ya bir tane daha var.
Aa, geldi.
<laughs> Geldi.
<laughs> Geldi.
Geldi.
Geldi gönlümün sultanı.
Geldi.
Bana koş, bana koş.
Bana geliyor.
Kafama E5 otoyolunun asfaltını atmasa bir de.
<laughs> 5 yılın asfalt. <laughs> Değil mi? Yerde toprak var ama adam taş çıkartıyor. <laughs>
Asfaltı mı taşıdım buraya kadar amına kodum. Geliyorlar.
Evet. Değil mi? Şimdi iki tane tank atlıyor çuttan. Ne gülüyorum amına.
Kanka canım çok az bu arada.
Aa, kırıldı.
Enes bir yana cam bas.
Kırıldı.
Boş ver lan.
Sarıldı.
Arkada kalanı siksinler.
Boş verin amına koyayım.
Arkada kalanı siksinler.
<laughs>
İyi yem oldun için teşekkürler.
<laughs> Tank geliyor. Ama gariptir bak hakikaten çok az tank geldi. Az tank geldi ha hakikaten. Normalden az tank geldi. Sinan koş Sinan.
Sinan.
Teknenin amına koyacak Sinan.
Gitti. Joe'ya gitti.
<laughs> Enes çiğe gitti bu arada, gel.
Sinan bin artık şuna Sinan.
İndirebilir miyim?
Sinan bineceğim mi?
Ya biraz daha bekleyecektim ya. İlk daha sıkaydım.
Tank orada kaldı. Zombiler arkamızdan kaçıyor.
Ya oğlum bir kere bekleyeceğim dedin. Tank şeye çıktı tekne.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı <laughs> yorum atmayı unutmayın.
Amına <laughs>
Görüşmek üzere, bay bay.
Sana.